Güneşli bir Yeni Zelanda gününden herkese selamlar, sevgiler. Evet, Christchurch'teyim. Şu an merkeze doğru yürüyüş yapıyorum. Biraz etrafı gezelim bakalım burada neler varmış. Biraz keşif yapalım. Arabayı bıraktım, biraz yürümem lazım. Çünkü arabayı çok kullandım. Yeter. Cromwell'den Christchurch'e kadar 6 saat, 5 saat, 6 saat arası bir yolculuk yaptım. Yeni Zelanda bildiğiniz gibi deprem ülkesi ve burada da çok fazla deprem oluyor. Şu son 20 yıl içerisindeki en büyük deprem Christchurch'ta oldu. 2011 yılında 6.3 şiddetinde büyük bir deprem oldu burada. Yani burada çok fazla deprem oluyor ama evlerin hepsi bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani bina yapımına çok fazla izin verilmiyor burada. Maksimum 3-4 katlı binalar var. Özellikle 2011'den sonra, depremden sonra bütün evler küçük şekilde yapılmaya başlanmış. O zaman da küçükmüş zaten. Ama şiddet ve derinlik az olunca sadece 185 kişi ölmüş. Ayrıca Christchurch'te 2019 yılında cami saldırıları olmuştu. Şu an bulunduğum şehirde Christchurch'te iki tane cami var. O iki camiye saldırı düzenlenmişti. Ve 49 kişi hayatını kaybetmişti. 51 kişi de yaralanmıştı. Saldırıyı düzenleyen kişi de Avustralyalıydı. Buralı değildi. Yani bu olayı zaten çoğu kişi duymuştu. Yani bu olay tüm dünyada yankılanmıştı. Çünkü Yeni Zelanda'daki ilk toplu katliam olarak tarihe geçti. Yeni Zelanda tarihinde hiçbir zaman bu şekilde bir katliam yaşanmamıştı. 2019'da bir ilk oldu ve tarihe geçti maalesef. Şurası çok tatlı gözüküyor. Gelin şu sokağa bakalım. Burada böyle kafeler var. Biraz burayı gezelim bakalım. Evet, bayağı tatlı bir ortam. Bu şekilde kafeler, karşılıklı ve çok tatlı binalar. Burada da bir tane köpek var.
Evet, bu arada Christchurch Yeni Zelanda'nın en büyük ikinci şehri. Birinci şehri Auckland. Auckland'da 1,5 milyon insan yaşıyor. Christchurch'te ise 400 bin kişi yaşıyor. Wellington'da ise 300 bin kişi yaşıyor. Wellington başkent. Başkent üçüncü en büyük şehir. Bakın burada da tramvay var. Şehir turu yaptırıyor. Burada da bayağı bir turist var. Özellikle Çinliler ve Japonlar. İnanılmaz fazlalar. Her yerdeler ve grup halinde geziyorlar. Şurada da varlar mesela. Burada şöyle güzel bir bina var. 6 aydır küçücük şehirde yaşadığım için bir anda büyük şehre gelince bir garipsedim tabii ki. Şurada da bir şeyler düzenleniyor ama bakalım. Bayağı kalabalık. Sanki bir Filistin bayrağı gördüm. Evet, burada bir gösteri var.
Juggle, that's the finale. It's 2 decades.
Herkes toplanmış. Onları izliyor.
In a second. <laughs> So please, clap quickly, because it won't last long.
Burası Yeni Zelanda'nın Christchurch'un İstiklal Caddesi gibi. Her yerde mağazalar var. İnsanlar alışveriş yapıyor deli gibi. Çok fazla yaşlı insan var. Emekli insanlar gelmişler, burada geziyorlar. Özellikle Japonya'dan, Çin'den, Avustralya'dan, Amerika'dan çok fazla emekli insan buraya tatile geliyor. Christchurch çok basit bir şehir. Burada 2 gün kalırsanız her yeri çözersiniz. Yani burada iş bulup çalışmak isterseniz biraz konaklama problem olabilir. Çünkü burada çok fazla hostel yok. Ev tutmak şart olabilir. Yani ev tutarsanız daha iyi olur. Benim kaldığım hosteli de dönünce göstereceğim.
Hostel gibi değil yani. Bu zamana kadar kaldığım hosteller gerçekten hosteldi. Güzeldi. Kendinizi evinizde gibi hissediyorsunuz. Rahat, güzel bir sıcak bir ortam var. Ama şu an kaldığım yer yurt gibi. Yani üniversitede yurtta da yaşadım. Yurt ortamı daha güzeldi. Burası yani gösterince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani ben çok sevmedim. Zaten 2 gece daha kalacağım. Sonra ayrılacağım buradan. Yani hostelden ayrılacağım. Christchurch'te kalmaya devam edeceğim. Ve hafta içi büyük ihtimal çalışmaya başlarım diye düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız? Gayrettepe, Mecidiyeköy metrobüs duraklarını hatırladım. Bu şekilde çok fazla grafiti var. Bakın burada da yeni bir çalışma yapıyorlar. Grafiti çiziyorlar. Şu arkadaki binada da var. Çok fazla var gerçekten. Yani çok güzel gözüküyor. Çok hoşuma gitti. Sanatsal. Bayağı hoş yani. Karşıma şöyle bir hostel çıktı. Urbans. Aslında ben ilk buraya, şurada da bir tane grafiti var. Ben ilk başta burada kalmak istiyordum ama burası fulldü. O yüzden buraya rezervasyon yapamadım. Yani burası da güzel bir hostel. Yani Christchurch güzel bir şehir, neşeli, gayet sosyal. Yani burada güzel iş bulursanız burada yaşanır. Gayet güzel, keyifli. Şimdi hostele doğru dönüyorum. Bakın burası hostelin yanındaki kocaman bir steakhouse. Büyük bir restoran. Bayağı popüler. Bayağı kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Burası da resepsiyon. Burası da kaldığım hostel. Yani hostel gibi değil ama hostel. Yurt gibi daha çok. Bayağı kalabalık. Şuralar çift kişilik. Tabi buralar daha pahalı. Bunlar da 8 kişilik. Şurası benim odam. İçeride kızlar var. <laughs> Hayret. Benim odaya yine kızlar gelmiş. Evet, burası kaldığım oda. Bu şekilde 2, 4, 6, 8 kişilik bir oda. Askeriye koğuşu gibi. <laughs> Gayet güzel aslında. Ama uzun süre kalmak için bayağı sıkıcı olabilir burası. Ben o yüzden burayı çok sevmedim. Sadece birkaç gün kalmak için gayet ideal. Şu şekilde dolaplar var. Şu şekilde bölmeler var. Işığınız var. Priz var. Temiz. Her şey çok temiz. Ve her gün temiz havlu veriyorlar. Şu şekilde de ışıklar yanıyor. Yani birkaç gün için ideal. Uzun süre burada kalırsanız bayağı sıkılırsınız. Odalar bu şekilde. Labirent gibi burası. Burada erkekler tuvaleti var. Böyle gidiyor. Şu şekilde devam ediyor. Yani tam bir labirent. Arka tarafta da kadınlar tuvaleti var. Erkekler tuvaleti burada. Duş, tuvalet temiz, güzel. Bu şekilde. Birden fazla. Ve buranın iki katlı burası. Bir üst katı daha var. Şurası da mutfak. Mutfak bu şekilde. Gayet güzel, temiz, ferah. Her şey var. Ve burası da oturma alanı. Ben burayı hiç beğenmedim. Yani diğer hostellerdeki oturma alanlarını düşününce burası bekleme salonu gibi. Yani dediğim gibi burada sadece birkaç gün kalıp buradan ayrılmak lazım. Uzun süre burada sıkılırsınız. Burada diğer hostellerdeki gibi güzel ortam da olmaz. Şimdilik bu şekilde. Çok fazla oda var. Bakın. 100 küsür oda var. Yukarıda da odalar var. And
Some other people don't know that, so it's coming like a surprise, I think. Yeah.
it will be big surprise.
A bit, yeah.
Oh my god.
Yeah. But yeah,
<laughs> And why, what you gonna do?
yeah, that's the problem. I don't know.
Ah, you don't know yet?
I have to look for it. Maybe just like what you said in a hospitality or something like that.
Yeah.
Just total difference, and then see what happens.
Bu arada hosteli her gün 2 saat 3 saat boyunca sağlam bir şekilde temizliyorlar. Çarşafları değiştiriyorlar ve temiz havlu getiriyorlar. Bu şekilde bütün her yer güzel bir şekilde temizleniyor. Yani böyle tam hostel havası olmasa da temizlik konusunda bayağı iyiler. O konuda 10 üzerinden 10 veriyorum yani.